Evet arkadaşlar, bugün sizlere Megaminx küpünü anlatacağım. Önceki videoda Megaminx küpünü sizlere çözmüştüm. Şimdi ise detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle beyaz bir yıldız yapacağız. Beyaz yıldızı yapmak için öncelikle şu şekilde yapacağız. Koyu mavi ve beyaz parçayı öncelikle bulacağız. Nerede koyu mavi ve beyaz parçamız? Şurada. Şimdi bunu buraya getirmemiz lazım. Altı bir çevirirsek, önü bir kaldırırsak ve önümüzü bir çevirirsek, şimdi parça yerine geldi. Şimdi yan çeviriyoruz. Sarı beyaz, sarı beyaz parça nerede? Burada. Şimdi önce bunu yerinden çıkartalım. Önü iki kere çevirip altı bir çevirdiğimizde yerinden çıktı. Şimdi altı bir daha çevirirsek ve yanları iki kere çevirince şu kısma geldi. Bunu şu kısma getirmek için iki kere önü çeviririz ve parça yerine geldi. Şimdi mor beyaz parçayı bulalım. Mor beyaz parça burada. Önce yanı bir çeviririz. Sonra önü bir çevirince bu da yerine geldi. Şimdi koyu yeşil beyaz parça. Koyu yeşil beyaz parçayı bulalım. Koyu yeşil beyaz parça nerede? Burada. Şimdi arkayı iki kere çevirirsek bu bozulur. Bu yüzden altı bir kere çevireceğiz. Sonra altı iki kere çevirip şu şekilde altı bir daha ters şekilde iki kere çevirirsek ters geldi. Şimdi bir daha altı çevirirsek ve şu parçayı şuraya kaldırarak getirirsek buraya geldi. Şimdi iki kere önü çevirirsek parça yerine gelmiş oldu. Şimdi son parçamız kırmızı beyaz. Kırmızı beyaz parça nerede? Burada. Bunu yerine nasıl getiririz? Altı bir kere şöyle çevirirsek, iki kere de önü çevirirsek parça yerine geldi. Yıldızı yaptı. Şimdi bu parçaları, köşe parçalarını yapacağız. Beyaz, kırmızı, mavi. Beyaz, kırmızı, mavi parça nerede?
Burada. Şimdi bunu bunun altına getiriyoruz ve bir tane algoritma var, onu yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır hareketini yapınca parça yerine geldi. Şimdi bir çeviriyoruz. Sarı, lacivert ve beyaz. Sarı, lacivert ve beyaz parçayı buluyoruz. Neredeymiş? Sarı, lacivert, beyaz parça burada. Şimdi bu parçayı bu renklerin altına getirip algoritmamızı yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır algoritmasını yapınca parçamız yerine geldi. Şimdi bir daha bir küpü çevirip bakıyoruz renklere. Mor, sarı, beyaz. Mor, sarı, beyaz parça burada. Bunu nasıl çıkartabiliriz? Yine algoritmamızı yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır algoritmasını yapınca parçamız çıktı. Şimdi söylediğimiz renklerin altına getirip bir daha algoritmayı yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır algoritmasını yapınca parça yerine geldi. Şimdi yine çevirip mor, koyu yeşil ve beyaz parçayı buluyoruz burada. Şimdi bu parçayı da bu kısmın altına getirip hareketimizi yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır algoritmasını yapınca parçamız yerine geldi. Şimdi koyu yeşil, kırmızı ve beyaz parçayı bulalım burada. Bunu bu parçanın altına getirip algoritmamızı yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır algoritmasını yapınca parçamız yerine geldi. İkinci video için devamı için ikinci videoyu izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.